Efendiler, Cemal Paşa dokuz Ekim bin dokuz yüz on dokuz tarihli bir şifreyle Heyeti Temsiliye ile yakından görüşmek üzere Bahriye Nazırı Salih Paşa'nın yola çıkmasının uygun görülmekte olduğunu bildirdi. Fakat Salih Paşa biraz rahatsız olduğu için görüşme yerinin mümkün olduğu kadar yakın olması ve İstanbul'dan deniz yoluyla hareketinin yerinde olacağının düşünüldüğü belirtildikten sonra Heyeti Temsiliye'den kimlerle ve nerede görüşüleceğinin tasarlandığını sordu. on Ekim'de verdiğimiz cevapta görüşme yeri olarak Amasya'yı tespit ettik. Görüşmek üzere Heyeti Temsiliye'den benimle birlikte Rauf ve Bekir Sami Beyler gidecekti. Bunu da bildirdik. Salih Paşa'nın İstanbul'dan hangi gün hareket edeceğinin ve Amasya'ya ne zaman gelebileceğinin gün ve saatinin de bildirilmesini rica ettik. Efendiler, memleketin her tarafında milli teşkilatın genişletilmesi ve köklendirilmesi çalışmalarına devam ediyorduk. Aynı zamanda milletvekili seçimlerinin yapılmasını sağlamaya ve çabuklaştırmaya çalışıyorduk. Bu konudaki görüşlerimizi gerekenlere de bildirerek bazı kimseleri tavsiye bile ediyorduk. Ancak cemiyet adına aday göstermemeyi prensip olarak kabul etmemekle birlikte, milletvekili olmak için başvuranların Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin ilkelerini ve kararlarını benimsemiş kimselerden olmasını yürekten istiyor ve bu gibi kimselerin cemiyet adına kendiliklerinden adaylıklarını koymaları gereğini de ilan ediyorduk. on bir Ekim bin dokuz yüz on dokuz tarihinde bu arz ettiğim hususlarla ilgili olarak yeniden bazı emirler verdik. Milli davaya hizmet eden memurların birer sebep uydurularak nakledilmesi ve yerlerinin değiştirilmesi, milli davaya karşı oldukları için millet tarafından kovulan memurların da memurluk sıfatlarının korunmaya devam edilmesi yüzünden, bazı yerlerden yeni kabine ile uyuşmanın ne demek olduğunun anlaşılamadığı yolunda sitem ve şikayetler gelmeye başladı. Bu hususu on bir Ekim'de Cemal Paşa'ya yazarak kabinenin dikkatini çekmek istedik. Efendiler, bilirsiniz ki İstanbul'da Askeri Nigahban Cemiyeti diye bir bozguncu grubu türemişti. O zamanki bilgilere göre bu grubun başında bulunanlar Kiraz Hamdi Paşa, hırsızlıktan dolayı ordudan kovulmuş Kurmay Albay Refik Bey, eski Halaskar grubundan Binbaşı Kemal Bey, eski Bandırma Sevkiyat Başkanı Topçu Binbaşılarından Hakkı Efendi ve daha bu dernekle ilişkisini kesip kesmediği bilinmeyen ve ordudan atılmış bulunan Kurmay Binbaşı Nevres Bey gibi çeşitli yolsuzlukları yüzünden ordudan atılmış yahut da emekli edilmiş bulunan kimselerle ahlaksızlıklarıyla tanınmış az sayıdaki kimselerden ibaretti. İşte bu dernek, İkdam gazetesinin yirmi üç Eylül bin dokuz yüz on dokuz tarih ve sekiz bin yüz yirmi üç sayılı nüshasında bir bildiri yayınlamıştı. Dernek bu bildirisiyle kendilerine vatan ve milletin bekçisi süsünü vermek istiyordu. Cevat Paşa'nın Harbiye Nazırlığı zamanında bu dernek hakkında kovuşturmaya başlanmıştı. Değişikliklerden dolayı arkası kesildi. Böyle bir derneğin varlığı ve faaliyeti ordu mensuplarının sinirlerini geriyordu. Heyeti Temsiliye'ye müracaatlar başlamıştı. on iki Ekim bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Harbiye Nazırı Cemal Paşa'dan kendi başarısı bakımından bu fesat yuvasının kökünden sökülüp atılmasını ve mensuplarının şiddetle cezalandırılmalarını ve bu yoldaki işlemlerin orduya bildirilmesini rica ettim. Cemal Paşa'dan on dört Ekim'de aldığım bu kesin olarak kararlaştırılmıştır şeklindeki kısa ve kesin dilli telgrafı on beş Ekim'de bütün orduya özel olarak duyurdum. Fakat Cemal Paşa'nın bu kesin kararının hiçbir zaman uygulandığını hatırlayamıyorum. Hatırlayacaksınız, İngilizler Merzifon'u ve arkasından da Samsun'u boşaltmışlardı. Bu münasebetle Ferit Paşa kabinesinin düşmesi üzerine Sivas halkı Fener alayı düzenledi ve gösterilerde bulundu. Bir takım nutuklar verildi. Bu sırada halk da kahrolsun işgal diye bağırdı. Sivas'ta yayınlanan İrade-i Milliye gazetesi bu olayı olduğu gibi yazdı. Dahiliye Nazırı Damat Şerif Paşa bu gazetenin haberlerine dayanarak Sivas iline yaptığı bir tebliğde kahrolsun işgal şeklindeki yazılar hükümetin bugünkü siyasetine uygun değildir diyordu. Bu ne demektir efendiler? Hükümet işgali suç saymayan bir politika mı güdüyordu? Yoksa kahrolsun işgal dedikçe memleketi daha çok işgale mi yol açılacaktı? İşgal ve saldırı karşısında milletin sessizlik ve sükunet içinde kalması, işgalden tepkilenmiş görünmemesi mi akla ve politikaya uygundur? Böyle sakat ve hayvanca bir düşünce, çöküş ve yok oluş uçurumuna kadar tekmelenmiş bir devleti kurtarabilecek siyasete temel olabilir miydi?
İşte bu münasebetle on iki Ekim bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Harbiye Nazırı Cemal Paşa'ya yazdığım bir telgrafta, vatanın bir kısmının boşaltıldığını gören milletin bu şekilde, hatta daha da belirgin bir şekilde duygularını açığa vurmuş olmasını pek uygun ve yerinde gördüğümüzü ve milletin gerçek duygularına dayanarak hükümetin bu haksız işgalleri siyasi bir dille ve resmen reddetmesini, bugüne kadar ateşkes anlaşmasına aykırı olarak yapılmış müdahaleleri protesto ederek yapılanların düzeltilmesini isteyeceğini beklemekteyiz dedikten sonra, bu vesileyle hükümetin gütmekte olduğu politikada heyeti temsiliyece henüz bilinmeyen noktalar varsa aydınlatılmasını rica ettim. Temsilcimiz ve Harbiye Nazırı Cemal Paşa'nın cevabı pek ilgi çekicidir. on sekiz Ekim bin dokuz yüz on dokuz tarihli olan bu cevapta şu cümlelerin taşıdığı anlam dikkate değer. Milli dava çerçevesi içinde işleri yürütme sorumluluğunu yüklenmiş olan İstanbul hükümeti, tutumunda ve işlerinde siyasi mecburiyetleri kollamak, yabancılara karşı daha konukseverce ve yumuşakça hareket etmek zorundadır.
Efendiler, Rıza Paşa kabinesi ve o kabinede Harbiye Nazırı olan zat, aziz vatanımızı işgal eden, süngülerini milletin can evine saplayan düşmanları misafir kabul ediyor ve onlara karşı konukseverce ve yumuşakça harekette bir zaruret görüyor. Bu ne görüştür? Bu ne kafadır? Milli dava bu muydu? Harbiye Nazırı, özellikle milli teşebbüslerinin yanlış yorumlanması yolunda girişilen faaliyetlerin daha güçten düşmediği şu sıralarda, işaret ettiğim ihtiyatlı davranışların yersiz olmadığı kabul buyrulur inancında olduğunu söyleyerek, milli teşebbüslerden zarar görülmüş olduğunu anlatmaya, bu yüzden meydana gelen kötülüğü tamir için tedbirlerinin yersiz olmadığını bize de kabul ettirmek ustalığını göstermeye çalışıyor. Harbiye Nazırı telgrafını şu cümleyle bitiriyor. Olgunluğunu eserleriyle ispatlamış olan yüce milletin güvenini kazanmış bulunan bugünkü hükümetin, işlerinde serbest kaldıkça dışarıya karşı sözünü daha çok dinleteceği açık bir gerçek olduğuna göre, saygıdeğer heyeti temsiliyeden hükümetin yaptığı işleri daha çok desteklemelerini rica ederim. Efendiler, Cemal Paşa gerçekten önemli noktalara dokunuyor. Önce milletin olgunluğunu ispat ettiğini söyleyerek, bizim millet adına öne düşüp yol göstermemize ihtiyaç olmadığını dolaylı bir şekilde hissettirerek, bizi millet nazarında gereksiz bir takım müdahaleciler sayıyor. İkinci olarak, bizim hükümeti serbest bırakmadığımızı ve bu yüzden dışarıya karşı sözünü dinletmeye engel olduğumuzu söylüyor. Efendiler, Yüce milletimizin olgunluğunu ispat eden eserler, Erzurum, Sivas kongreleriyle bu kongrelerde aldığı kararlar, bu kararların uygulanmasına çalışmak suretiyle birlik ve dayanışma yaratılmaya başlanması ve Sivas Kongresi'ni yapanları yok etmeye kalkışan Damat Ferit Paşa kabinesini düşürmek gibi işler, davranışlar ve uyanıklıktı. Bu kadarla yetinmek, bütün bu hareket ve faaliyetlerde olduğu gibi bundan sonra da millete önderlik etmek gibi vicdani bir görevden vazgeçerek hükümeti serbest bırakabilmek ancak bir şartla mümkün olabilirdi. O da serbest kalmaya layık olduğu anlaşılacak, Millet Meclisi'ne dayalı milli bir kabinenin memleket ve millet mukadderatını gerektiği şekilde üstlendiğine inanmaktı. Milletin kahrolsun işgal şeklindeki protestosunu boğmaya çalışan duygu ve kavrayıştan yoksun hayvanca insanlardan kurulu ve içinde hain bulunan bir heyetin ahmakça, bilgisizce ve miskince hareketlerine seyirci kalmak, akıl ve anlayış sahibi vatansever kimselerden beklenebilir miydi? Bir de efendiler, Cemal Paşa, milletin güvenini kazanmış bulunan bugünkü hükümet sözüyle pek büyük ve apaçık bir yalana başvuruyordu. Milletin hükümete güven duyup duymadığı daha belli değildi. Bu söz ancak ve hiç olmazsa kabine Millet Meclisi huzurunda güven oyu aldıktan sonra söylenebilirdi. Oysa daha Millet Meclisi'nin üyeleri bile seçilmiş değildi. Harbiye Nazırı bu sözü söylediği dakikada yalnız bir tek kişinin güvenini kazanmış bulunuyordu. O da devlet başkanlığı makamını kirletmekte olan hain Vahdettin'di. Heyeti temsiliyenin kendileriyle uyuşmaya ihtiyaç duymuş olmasını millet adına güvene sahip olmakmış gibi kabul etmek istiyordu. Eğer maksatları buyduysa, milletin kendilerine güven vasıtası olan bu heyeti aradan çıkarma gereği nereden doğuyordu?